MERSİN'İN MEZİTLİ İLÇESİ Menderes Mahallesi sahilinde yirmi iki Mayıs'ta denize girdikten sonra gözden kaybolan Suriye uyruklu İzzet Hamo'yu bulmak için yürütülen çalışmalar devam ediyor. Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı'na bağlı Dalış Emniyet Güvenlik ve Arama Kurtarma Timleri, Mersin Emniyet Müdürlüğü Deniz Liman Şube Müdürlüğü'ne bağlı dalgıç polislerle Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı bünyesindeki su altı ve su üstü arama kurtarma amirliği ekipleri bölgede Hamo'yu bulmak için deniz üstünde ve altında tarama yaptı. Sahil güvenlik ekipleri de arama çalışmalarına drone destek veriyor. Mezitli ilçesinde yirmi iki Mayıs'ta denizde kaybolan yirmi bir yaşındaki Suriye uyruklu İzzet Hamo'yu arama çalışmaları başlatılmıştı.